Arkadaşlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Restaurant'a devam ediyor. My Restaurant 2 mi? Evet, aynen öyle. 2 devam ediyoruz. Videoya zaten hemen girdim. Başta girmiştim zaten. Sesim kısık geliyor. Saat kaç dersiniz? Saat 10. Bence erken bir saat. Neyse. Neyse boşverin arkadaşlar. Bugün niye bu kadar geç video geldi derseniz, çünkü bugün gene okula gittim arkadaşlar. Çünkü okul var. Şöyle. Karşım ben gidiyorum, şey alacağım. Ben bir gideyim. Hemen şeyimi alayım geleyim. Birkaç tane daha masa alayım. Şef sen hazırla. Ben hemen geliyorum. Bir tane al. Aldık. Bir tane daha. Kardeşim sen benim ne üstümde arıyorsun? Bir tane daha alalım. Lan bir çık önümden. Tamam. Bu kadar yeter. Hayvan gibi aldık zaten. Dekor değil. Oha oha oha. Çüş. Ucuz masa. Köşeye kuralım. Cama bakarken oturma keyfi. Hayır. Geç bakalım abisi. Oo, seviye atladık. İyi, tamam gel lan sen de. Nerede siyah? Ha. 4500 biriktirelim, alalım orayı da. Bir tane ben şey almam lazım ya. Kardeşim ben niye almıyorum? Personellerden garsonlar değil, aşçılar zaten aldık. Şundan alalım bir tane. Tamam, artık dağıtıyor.
Nereye alıyor? Oh my god.
Hep cebe koydum. Dedim merak etme. O zoptik ne? Oğlum önemli çalışıyorlar ne?
Ya tam çalışacağım.
He,
Ya ben niye yazayım ya? Ya üf, tamam boş. Ya üf, hadi ya. Benim şimdi bulaşık şeyleri almam lazım. Bir tane daha. Çünkü ben ne yapmışım? Karşım benim almam lazım. Oha oha oha. Bu ne? Bu ne? Oyun seti ne amına? Ne kadar saçma. Çıkalım bir dakika. Rahat bir insan. Ama ne rahat? Aha bu ha. Bu ne? Saatin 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 saatin. Bu ne? Bozulmuş mu şimdi? Yıkılmış masa. Bu ne ya? Bu ne lan? Aa, iki şey. Ben şimdi bunları almayacağım. Bizim alma.
Bu kaç? 6 bu. 9. Şimdi ben bunu almak istiyorum. Al bunu. Eşya niye satamam? Şimdi benim almam lazım. Bir tane bundan. Oğlum bir çık önümden ya. 2 oldu. Tamamdır. Geç abisi, geç geç geç. Zaten tabakları yıkayana kadar oluyor. Ben bunları yerleştirecektim lan. Siz çalışın, ben hemen yerleştireyim. Şimdi evet, mobilya. Ben niye böyle yaptım lan? 4500. Bu yeter lan, daha fazla masraf yapmayayım. Baksanıza. Arkadaşlar bence bu güzel. Şimdi soba. Ya üf. Giden bir tane soba lan. Bu ne? Soba ne ya? Fırın fırın. Ne bu? Aynısı. Çok yavaş pişirir. Sipariş standına gerek yok. Oha lan bu ne? Bu ne? Yani günlük fırsatta sadece VIP. Heh, şimdi ben 3. katı acaba bir delilik yapıp bunu mu alsam? Gerek yok. Bir tane daha. Bir tane daha. Birkaç tane bundan.
Tamam yeter lan. Dünyanın parasını harcadım. Kardeşim siz yapmıyor musunuz ya bunları? Ya baba. Baba da çok yavaş çalışıyorsunuz. Maaşınızdan keserim ha. Keserim ha. Çok yavaş çalışıyorsunuz. Biraz hızlı. Bu ne işe yarıyor? Aynısı. Al yeter. Ucu. Aa, bir tane daha mı almışım lan? Neyse. Bir tane daha bundan. Çevir. Şimdi ben mobilyadan yapacağımız bir şey yok. Yani bu kadar dar oldu. Ben hiç dar olmadı. Güzel. Kimse sıkışmaz. Şunu da bir yıkayayım. Bence bugün güzel şeyler yaptık. Bakalım kaç dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar, görüşürüz. Yeter. Hadi bay bay.